Evet arkadaşlar, bugün yaptığım ok tüyleme aparatını size tanıtacağım. Plastik tüylü bir hazır aldığım okun tüylerini çıkardım, zımparaladım. Böyle bir gezli ve temreni hazır şaftım var elimde. Aparatımı da şöyle göstereyim. MDF, çelik çubuk, plexi kullandım. Öncelikle 3 tane bir farklı renk olan hindi tüyü var. Tüylerimizi şu şekilde hazırlayalım. Hızlı yapıştırıcı kullanacağız. Şunu kaldırayım. Okumuzu aparatımıza yerleştireceğiz. Şöyle değil, şu şekilde olacak. Yerleştirdik. Şimdi ilk siyah tüyle başlıyorum. Farklı olan tüy üste gelecek. Tüyümü şuradaki kısma yerleştiriyorum. Ben daha önce yaptığım testte şurada bir işaret koydum. Tüyü oraya gelecek şekilde yerleştiriyorum. Siz de gezden ne kadar ileriye yapıştıracağınızı kendinize göre ayarlayıp böyle bir işaret koyabilirsiniz. Daha kolay olur. Şunu biraz daha ayarlayayım. Şimdi yapıştıracağız. Hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Yapıştırıcıda çok fazla sürmemeye dikkat etmek gerekiyor. Kararında sürüp bırakıyorum. Çok az da bir aktivatör sıkıyorum şaftıma ki hızlı yapışsın. Bastırıyorum.
Şu an ilk tüy tamam. Şurayı bir tur çeviriyorum. Üçgen tam eşit şekilde yine yerine oturunca diğer iki tüy için yapıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Bu da tamam. Şuradaki kolu bir tekrar çeviriyorum. Yine tam üstten de bakıyorum. Üçgene ucuna denk getiriyorum. Eşit bir şekilde yerine geliyor. Son tüyümüzü de yapıştırıyorum. Burada o işaret koyduğunuz yere denk getirmek çok önemli. Tüylerin eşit bir şekilde mesafede yapışması için. Şunu tekrar dikkatli bir şekilde sevgili her seferinde kontrol ederseniz, yani şu kısmı da yapıştırıcının pek bulaşmaması önemli. Çünkü bulaştığı zaman şafta da fazla yapışacaktır. Çıkması zor olur. Çok az bir aktivatör daha sıkıyorum. Son tüyü de yapıştırdım. İstenirse mesela buradayken de çok az bir aktivatör sıkılabilir. Evet. Şu an şaftımızı tüyledik. Şöyle çıkardım.
Şimdi şu uçlarını maket bıçağıyla çok hafif düzelteceğim. İşte bu şekilde tüylememizi gerçekleştirdik. İstenirse hem sağlamlık hem görsel açıdan daha güzel olması için şöyle düzlenen kısımlara da ince bir ip sarılabilir. Daha önce yaptığım, tüylediğim bir şapta. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.